Merhabalar sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni ay, yepyeni hafta ve ay tutulması, önemli döngüler. Bakalım hayatınızda hangi konular bu hafta gündem olacak, gün gün size bildiriyor olacağım. Detaylı bir şekilde enerjiler ne şekilde etrafınızda gezecek, soru cevapla birlikte hayatınızda almanız gereken bu haftaki mesajınızda açılımda yer alıyor olacak. Lütfen odaklanın, uyumlanın. Henüz takip etmiyorsanız lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı izledikten sonra da güneş, yükselen ve ay burcunuza göre tabii ki kanalımdaki videoları güzel beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Alver dengesini koruyan, bu anlamda YouTube'da hype özelliği önüne çıktığında destek için gönderen, teşekkürler hediyelerini de gönderen herkese çok teşekkürler. Sizler de aynı desteği verirseniz çok memnun olurum. Ve ayrıca dediğim gibi haftada iki defa güneş, yükselen ve ay burcunuza göre videoları izlerseniz verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda nasıl bir yolculuğa çıktığınızı daha iyi anlıyor olacaksınız. Evet. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, bir yedi Eylül haftası size neler yaşatacak? Hangi konuları gündeminize getirecek? Ay tutulması hangi konuyu acaba tamamlayacak? Nasıl bir döngü içerisine giriyor olacaksınız bu yepyeni haftada? Evet. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, bir yedi Eylül haftası size hmm, iki enerji birden geldi oraya. Evet, neler yaşatacak bakalım, gün gün bilgisini aktarıyor olacağım size. Şimdi detayları da açalım size, ona göre bilgi aktarayım. Pazartesi günü gündem. Geçtiğiniz dört seneyi bir düşünün bakalım. Geçtiğiniz dört yıl içerisinde hayatınızda, çalışma düzeninizde, rutinlerinizde, günlük hayatınızda size iyi gelen hangi alışkanlığı yapmadınız? Kendinizle ilgili size şifa olan neyi acaba yapmadınız? Tam da o konuda hangi tutarlılığı sergilemeyi bıraktınız? Şimdi pazartesi günü gündem diyor ki önündeki dört yılda hayatındaki yeni döngüyü başlatıyorsun sevgili kova. Bu çalışma hayatınla ilgili olacak. Çalışma hayatından elde ettiğin gelir ve düzenle ilgili olacak. Hayatına bir çeki düzen vermek, artık istikrarı sağlamak, parayı iyi korumak ve bu dört yıl boyunca hayatın sana hediye edeceği bir mevki ve makam görünüyor ki burada istikrar içerisinde Hem parayı korurken hem de aslında iradene de sahip çıkıp tutarlı tavırlar sergileyeceğin döngü başlatıyorsun hayatında. Başak Burcu temaları sana bir iyileştirme, bir rehber olma durumu gösterirken burada bunu yansıtıyor ki Başak ayındayız ve ayrıca tabii ki tutulma e, balıkta olurken yeni ayda da ayın sonunda Başak etkileri daha artı olacak hayatında. Sana şifa getirecek. Maddi anlamda dört yıldır elinde avucunda tutmaya gerek düşündüğün e, konu paralarla ilgili, kariyerinle ilgili, durumla ilgili sana şifa enerjileri geliyor. Duyduğun sıkıntılar hangi alandaysa orayı iyileştirmeye geliyor açıkçası. Artık şunu diyebilirim ki öğrenciysen öğrenci sınıfa geri dönüyor, eğitime başlıyor. Hayat seni bir konuda eğitecek. Bir anlamda hayatına çeki düzen gelecek ve sen kendi aslında önündeki bir yılda dört mevsimde ayrı ayrı yaşayacağın döngüler ve düzenlere hazır olur hale geleceksin. Şimdi birinci etap ve birinci döngüdesin. Buradaki hayatında İlk etapta bu sonbahar enerjisiyle birlikte yeni bir düzen, yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir statü e, durumu elde edeceğin ve bununla ilgili de hayatına şifa enerjilerinin akıp geleceği, maddi anlamda şifa enerjilerinin e, daha sana dönük çalışacağı bir gün olacak görünüyor açıkçası. Salı geldi. Hayatında yeni sayfa açıldı. Açılan yeni sayfayla kiminiz dört yıllık bir fakültenin başlangıcına, eğer fakülteyi bitirdiysen almış olduğun lisans ya da e, belki master düzeyindeki bilgilerin varsa bu lisans diplomalarının işine yarayacağına, yeni bir kariyere doğru aslında adım atacağına, aldığın daha önceki eğitimin hayatında sana bir level üste taşıyacağına, ayrıca eğitimden yana şanslı olacağın ibarelerin hayatına geldiğini gösteriyor ki bu ayın yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçünde yeni bir başlangıca doğru salı günü yaptığın aslında yeni başlangıç seni götürüyor olacak. Ve sen yaklaşık on on iki aylık döngünü de başlatıyor olacaksın salı günü. Kiminiz için öyle bir kırılma olacak ki hayatınızda, etrafınızda akrep, boğa ve aslan enerjileri fazlasıyla dönüp dolaşmış, sizi hayatta pişirmiş, eğitmiş olabilir. Siz de bazı konularda uzmanlaşmış olabilirsiniz. Artık uzmanlaştığınız konular üzerinden hayatınıza yeni bir başlangıç yapacağınız gün aslında salı günüdür. Kendinizi acemi hissedebilirsiniz. Aslında çıkacağınız yolculukla ilgili pek de bilginiz olmayabilir. Ama görünen o ki bir ikizler burcu tavsiyesi ya da desteği ve tarot kartları ile birlikte bazılarınızın aldığı rehberlikler önündeki on on iki aylık döngüde yepyeni bir başarılara imza atacağı yeni döngüyü başlatacak. Sen yolda ilerlerken Bir şeyler de öğreniyor olacaksın. Korkuyorsun, ürküyorsun, bu yeni yola çıkayım mı diyorsun ama çıkacaksın kesinlikle görünüyor bu yola. Bu anlamda rehberlik almak isteyenler yorumlardan bana ulaşabilirler. Çarşambaya geldik. Uzun zamandır hayatındaki o değerli yol var ya, kendini değerli hissedeceğin, hayatını daha değerli yapacağın, arayış içerisinde olduğun yol açılıyor senin hayatında ve sen kendi başının çaresine bakıyorsun. Kendi hayatınla ilgili olarak bir yatırım yapacağın, bir parayı bir yerden bir yere aktaracağın, aktarmanın yöntemlerini arayacağın, ayrıca da e, yeni bir yola çıkacağın, önündeki altı aylık ve sekiz aylık döngüden de bahsediyorum. Bunu yaratacağın, e, küçük kısa bir seyahat içerisine bir yere böyle kısa mesafeli bir yere gidip gelebileceğin ve kendi yolunu açacak olduğun aslında e, döngüyü başlatacağım bir çarşamba günü olacak hayatında. Perşembeye geldik. Senin için önemli konu para. Parayı nasıl çözebilirim? Parayı nasıl aktarabilirim? Bu para konusunun çözümü nasıl olabilir? Aslında alacağın bir rehberlik, bir tavsiye ya da bir kişinin desteğiyle bu konu çözülecek. Çok pratik çözümü. Gerçekten de hayatında daha fazla para kazanmaya yönelmek, eğitim ve kariyerle ilgili sıçrayışa geçmek, kendi hayatında almış olduğun eğitimleri daha da yükseltmek senin için çok önemli. Senin için önemli olan bu konu Perşembe günü pratik bir şekilde çözülecek. Merak etme. Cuma'ya geldik mi? Evet, Cuma biraz çift enerji çalışmış. Belli bir zamandır gerçekten hayatında yalnız bırakılmışsın. Ayrılıklar yaşamışsın. Kendini izole etmişsin. Topluma e, uzak kalmışsın. Ya da bazı insanlara blok koymuşsun. Burada diyor ki Cuma günü işte yeni mücadeleye başlıyorsun. Cesur bir girişim ve atak yapacaksın hayatında. Tüm cesaretini toplayıp belki de kendi hayatınla ilgili olarak uzun zamandır bir yalnızlığa son vermek olabilir. Kendi açından hayatınla ilgili tüm itirazlara rağmen iradenle, duruşunla dokuz yıldır hayatında istikrarlı devam ettiğin bir konuda artık belki de sen o başlangıcı yapabilirsin. Bazı insanlara karşı maddi manevi kendini koruyup da daha güvenceli ortam yaratacaksın. Ve bununla ilgili olarak da oğlak temaları görünüyor ki sağlama almak, güvenli yolda ilerlemek, mantıklı karar vermek, banka ve bankaya gelen paralar da gündeminde olacak görünüyor burada hayatında. Cumartesiye geldik mi? Geldik. Cumartesi günü finansal anlamda güçlenme, Güzellik sektörleriyle ilgilenenler varsa, kadınlarla ilgili işler yapanlar varsa, burada bunların daha çok belki de bir yakalayacağı fırsat. Cumartesi günü kendine yatırım yapmak, kendini güzelleştirmek, bakıma gitmek, saçının modelini değiştirmek ya da boya yaptırmak, bir şekilde estetik dokunuş yaptırmak, kıyafet yenilemek, evinde istediğin yeniliği yapmayı istemek, kendine özellikle görsel anlamda yükseltecek çalışmalar yapma isteği içerisinde olacaksın. Çok güzel bir heyecan gelecek içine. Bir de aşkın içine düşeceğin görünüyor ekstradan. Daha böyle güzele çekileceğin, güzelle birlikte olmak isteyeceğin ve güzelle güçlenmek isteyeceğin bir e, gün olacak senin açından. Görsel anlamda kendini de yükseltmeye çalışacaksın bu anlamda. Ve burada Venüs Aslan seyahati devam ederken aşkı güçlü yaşamak, güzel güçlü bir aşkın peşine de takılmak söz konusu olacak ki fırsat olarak görünüyor sizin açınızdan. Pazara geldik. Pazar günü diyor ki yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Eylül'de başlatacağın yeniliklerle ilgili olarak ani net bir karar vereceksin. Aslında belki de köklerinden ayrılma zamanı geldi senin açından. Köklerinden ayrılıp kendi yeni yuvanı kurmak üzere harekete geçeceğin, kararı vereceğin gün pazar günü olabilir. Ani vereceksin ama güvenli bir karar vereceksin kendin açından. Sen hayatını yeni bir başarıya doğru götüreceksin. Bir şey başarmışsın, elde etmişsin. Şimdi yeni başarılara gözünü dikmişsin. Pazar günü bununla ilgili de karar verip aslında harekete yöneleceğin durumlar olacak. Ev, yuva, ev satın almak, yuva kurmak konuları gündeminde olurken hayatınla ilgili olarak ele geçireceğin bir fırsat. Kısa süreli beş ay yer değiştirmene, beş altı ay yer değiştirmene sebebiyet verecek. Sen de aslında bu dikkat çekici hamleyi yapıyor olacaksın hayatında. Biraz sevdiklerinden ayrı kalsan da sen bunu gerçekleştireceksin. Kısa süreli bir ayrılık olması e, senin avantajına doğmuş olacak. Bir de artık hayatında fazlalıklardan kurtulmaya, sana hizmet etmeyen her türlü şeyi bırakmaya ve aslında sana para ve zaman kaybettiren kişilerle de arana mesafe koymaya götürecek görünüyor pazar günü seni. Şimdi önümüzdeki yeni haftadan itibaren üç gün içerisinde, üç gün sonrasında bolluk, neşe ve zenginlikle birlikte hayatına yansıyan enerjiler var. iki bin yirmi dördün Eylül'ünden beri tam bir senedir bazı konularda verdiğim bir emeğin tam karşılığını alabilir. Eski dost ya da arkadaştan yine aynı döngüde bir karşılık alabilir, bir hasat yapabilirsin. Dostluğun verdiği bir hasat olabilir. Bu arada seni keyiflendirecek hoş sohbetle böyle bir araya gelip de eski dostlarla güzel sohbetler yapıp da eğleneceğin durumlar da doğabilir. Gerçekten e, keyifli bir e, gün yaşayacaksınız. Önümüzdeki Bir hafta içerisinde hayatınıza neşe, bolluk ve zenginlik de akıyor, geliyor olacak ve beklenen hasat artık sizin için yaklaştı demek oluyor ki Eylül ayını bu yüzden severim. Aslında Eylül normal çiftçiler için bazı ürünlerde nasıl hasatsa hayatlarda da hasatın zamanı görünüyor sizin açınızdan da. Soru cevaba geçelim bakalım. Evet, soru cevapta. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. bir yedi Eylül haftası. Bakalım başka hangi enerjileri hayatınıza getiriyor olacak? Evet. Bazı kovaların taşınma eylemleri gündemlerine gelebilir ki ay tutulması diyor ki bazı yer değişikliğine gideceksin. İçsel olarak nereye ait olduğunu hissettiğinle alakalı olacak senin bu yer değişikliğin. Kalbinden gelen sesi dinleyeceksin ve hayatınla ilgili harekete geçeceksin. Yeni başarılara imza atmak için aslında ne yapman gerektiğini iç sesinde sana söylüyor olacak. Bazılarınızın meditasyon çalışmaları yapması gerekliliği, ruhsal olarak kendi içine dönüp kendini şifalandırması gereken bir hafta olarak da görünüyor. Bakalım başka hangi enerjiler var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar bir yedi Eylül haftasında. Evet. Yaşadığın bir ilişki varsa ve bu ilişki gerçekten can çekişiyorsa bu ilişkiye ikinci bir şans vermeli mi, vermemeli mi? Bir taraf çok mu sömürülüyor, bir taraf çok mu sömürüyor acaba? Bu şansı hak ediyor mu bu ilişki yoksa hak etmiyor mu? Bitirmeli mi, bitirmemeli mi olguları içerisinde kalıp iki aydır aslında bu konuyla ilgili yaşadığınız ızdıraplı durumda ya bir yüzleşme yaşarsınız ya da bir şekilde böyle sancılı gidişe devam edersiniz. Bu da sizin tam kararınız olacak çünkü bu hafta bu gündem görünüyor. İlişkilerde ızdırap verici durumlar, yani sömürge durumları var. İlişkiye şans vermeli mi, vermemeli mi, devam etmeli mi, etmemeli mi diye düşünecek bazı kovalar. Bu ilişki illaki aşk ilişkisi olmayabilir. Bu ilişki her yönden algılamakta serbestsiniz. Başka hangi enerjiler var? bir yedi Eylül. Evet, yine ay tutulmasını gösteriyor. Kararsız kaldığınız bir konu. Kafanız karışık. Duygular, hevesler, idealler, kariyer, niyetler, düşünceler arasında. O kadar çoklu seçenekler hayatınıza gelebilir ki hangi yoldan ne şekilde ilerleyeceğinize tam karar veremeyebilirsiniz. Ve bu hafta aslında kafanız karışık olabilir ve bir şeyi de seçmekte ve karar vermekte de zorlanabilirsiniz. O da biraz böyle hani hangi seçenek daha iyi ve hangi yoldan ilerlemem gerektiğiyle alakalı bir durum olurken duygusal dünyanızda dolunay, yani diyebiliriz ki ay tutulması size yardım edecek. Başka hangi konular var?
Bakalım sevgili kovalara. Evet. Adaleti sağlamak için biraz da aslında senin harekete geçmen gerekiyor bu hafta. Resmi, kanuni işlerle ilgili olarak senin parmağını oynatman gerekiyor. Önce senin başlatman gerekiyor ki işin devamı gelebilsin ki ilahi adalet hayatına yansısın. Öyle armut piş ağzıma düş olmaz. Senin de başlatacağın, senin de etken olacağın bir girişimle ancak o zaman adalet sağlanıp senin tarafına geçiyor olacak. Başka hangi konular var? Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovaların hayatında. Evet, ilişki konuları. Eskiden ne kadar güzel anlaşıyorduk ve ne kadar güzel anılarımız vardı aslında. Ve biz bir şeyleri konuşarak da çözüyorduk aslında. Ve açıkçası bundan bir buçuk ay önce bir şeyleri düzeltme şansımız da vardı. İyileştirebilirdik. Yani biz niye anlaşamadık ve uyuşamadık? Son bir tur acaba dönebilir miyiz? Uzlaşabilir miyiz? Anlaşabilir miyiz? Ortak noktaya varabilir miyiz? Eski güzel günlere dönebilir miyiz diye bir düşünce, bir konuşma gerçekleşebilir hayatınızda. Bakalım. Hmm, para geliyor size. Para geliyor. Evet sevgili kovalar, düşen kart diyor ki açıkçası hayatında beklediğin, halen alamadığın bir para varsa toplu para, bu para geliyor tarafına. Dolaylı yollardan bir paranın tarafınıza gelmesi, para yönünden zenginleşeceğiniz bir hafta, beklediğiniz paraya başka yöntemlerle sahip olmak ya da başka yollardan bu paranın tarafınıza ulaşması söz konusu olacak görünüyor. Evet, başka hangi enerjiler var sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara bir yedi Eylül haftasında bakalım. Evet, şimdi dört aydır bu günün gelmesini bekliyordun aslında hayatında. Zaman ilerlesin de bugün gelsin olsun bir şeyler diye dua ediyordun, dilek diliyordun ve zamanın lehine çalışmasını istiyordun. dört aydır açıkçası. Şimdi önündeki dört ay hayat yeni bir başlangıca götürecek seni. Bu dört ay işte zaman lehime işlesin, bazı şeyler çabuk olsun. Bu arada da ben de kendi hayatımla ilgili olarak bir dinlenmeye geçeyim diyeceksiniz. Hayat sizi dört ay dinlendirecek açıkçası, öyle görünüyor.
Ve bu dört ayda bazı konularla ilgili zaman sizin lehinize işleyip kendi işini yapıyor olacak. Siz de o zamanı bir şekilde izliyor olacaksınız. Hayat üzerinizden belki de bir sorumluluğu alabilir ya da dört aylığına sizi kısa bir dinlendirmeye götürebilir. Siz de o arada istirahat edebilirsiniz. Kendi keyfinize bakabilirsiniz. Ve bu arada bu dört ayın dolmasını da bekleyeceksiniz görünüyor. Başka bir e, e, işe başlamak ya da belki de işi devralmak ya da kendi adına harekete geçmek için diyebiliriz ki zaten dört aydır bekleyenleriniz varsa o gün geldi artık hayatında diyebiliriz, beklediğin gün. Ee, ama yeni döngüde dört aydır hayatında çok yorucu bir tempo içerisinde olup da artık her şeyden yılmış, bunalmış ve yorulmuş olanlarınız varsa yeni dört aylık döngüde hayatınızda bazı sorumluluklar üzerinizden gidebilir ve hayat sizi dinlendirebilir görünüyor. Bir kısa mola var. Başka? Geçmiş. Ha, diyor ki geçmişte elinize geçen paralarla ilgili bir hayıflanma süreci yaşayacaksınız bu hafta. Geçmişte elinize geçen paraları iyi değerlendiremediniz mi? Ya da belki de değer bilinemedi mi? Ya da doğru işletilemedi mi bir şekilde? Şimdi hayat sana tekrar aynı imkanı veriyor ve diyor ki e, eline bir miktar para geçecek. Geçmişte sen bazı şeyleri yapamadıysan eğer şimdi yapma şansı elde edeceksin. Ona göre geçmiş pişmanlıklarından iyi ders alırsan geleceğinde bu parayı iyi kullanabilirsin. Çünkü böyle bir durum hayatınızda var olacak görünüyor. Haftanın tavsiyesi sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. bir yedi Eylül haftasında haftanın tavsiyesi size nedir bakalım. Evet. İçinden gelen sezgilerle hayatında bir konuda karar veriyorsun artık sen. Cesur olun. Karar verin. Adımınızı atın. İç sezilerinize güvenin. Verdiğiniz kararı güvenli yöntemlerle verin ve kendinizi güvene alın. Zihninizdeki tüm soru işaretlerine bir nokta koyun. Kendinizi ve zihninizi artık özgür bırakın. Çünkü sizin kendi imparatorluğunuzu ya da kendi e, hükümdarlığınızı ya da kendi hükmünüzü sürmeyle alakalı bir karar vereceğiniz görünüyor ki burada aslında Kendi tahtını yaratmak üzere kendi hayatınla ilgili olarak yönetimsel bir karar vereceksin. Cesur ol, atak ol, kararlı ol ve içinden gelen sezgilerle ilerlemeyi unutma. Burada netleştireceğin görünüyor bazı şeyleri bazı konularda ve artık da kestirip atacağın, hayatında kendin için güvenli yolu seçeceğin. İşte burada kendinle ilgili cesaretini vurgulayacağın ve kendi aslında hükmünü kuracağın, belki de düzene gideceğin bir durum söz konusu olacak. Burada iç sesinize, özellikle e, kendinle ilgili hissettiğin duygulara ve yapmak istediklerine önem ver. Çünkü kendi hayatınla ilgili çok ani bir karar vereceksin sen. Verdiğin kararda net olup güvenli sistemde ilerleyip e, başlangıcını yapabilirsin. Burada aslına bakacak olursan zihnini temizleyeceğin ve tam net başlangıç yapacağın görülüyor. Cesaretini sakın kaybetme. Yeni bir hükümdarlık başlıyor senin adına belki de. Evet, her zaman diyorum biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun, enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için güneş yükselen ve ay burcunuza göre haftada iki defa videolarımı izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle Namaste.